Merhaba arkadaşlar, ben Emir Yilmaz. Bugün sizlerle virüsler ve zararlı yazılımlar hakkında bilgiler vereceğim. Bu sunumun içinde virüs nedir, virüsün özellikleri, virüs çeşitleri, zararlı yazılım nedir, zararlı yazılım çeşitleri. Daha sonrasında iki dakikalık bir cinel videomuz var. Virüsler ve zararlı yazılım arasındaki farkı ele alacağız. Öncelikle başlayalım. Virüs nedir? Virüs, kullanıcının izni ya da bilgisi dahilinde olmadan bilgisayarın çalışma şeklini değiştiren ve kendini diğer dosyaların içinde gizlemeye çalışan aslında bir tür bilgisayar programlarıdır. Virüslerin özellikleri. Virüslerin özellikleri çalışabilir olmasıdır. Kendini gizleyebilmesi, kendini değiştirebilmesi başta gelen özelliklerindendir. Çalışan programların kodlarını değiştirebilirler. Ayrıca kendilerini çoğaltıp üretebilirler. Virüslerin çeşitlerine bakalım. Virüs çeşitleri. İlk olarak boot sektör virüsüyle başlayalım. Boot sektör virüsü hard disklerin boot sektörüne yerleşir. Ayrıca yapısı itibariyle bilgisayar hafızasına da yerleşebilirler. Bilgisayar açılır açılmaz boot sektöründeki virüs hafızaya yerleşir. Bu tarz virüslerin temizlenmesi oldukça zordur. Dosya virüsü. Dosya virüsleri exe, com, bot gibi program dosyalarına bulaşırlar. Bu virüs hafızaya yerleştiği anda o anda hafızada yüklü olan tüm programlara yayılmaya çalışırlar. Makro virüsü. Makro virüsü Word, Excel, PowerPoint ve diğer veri dosyalarına bulaşırlar ve bulaştıkları dosyaların onarımı çok güçtür. Komut virüsü. Komut virüsü işletim sistemi ile posta programları arasındaki açıklıkları kullanarak yayılırlar. Bu tür virüslere komut virüsü de denilir. Polimorfik virüs. Polimorfik virüs, virüs tipi kodunu farklı biçimlerde şifreleyebilir. Böylece her bulaşmada kendini farklı gösterebilir. Diğer bir konu başlığımıza geçecek olursak zararlı yazılımlar. Zararlı yazılımlar bilgisayar sistemine zarar vermek, bilgi çalmak veya kullanıcıları rahatsız etmek için amaçlarla hazırlanmış yazılımlardır. İlk olarak geçecek olursak zararlı yazılım çeşitleri. Zararlı yazılım çeşitleri. İlk olarak solucan virüsüyle başlayalım. Solucanlar. Solucanlar çoğalan, bağımsız şekilde çalışabilen ve ağ bağlantıları üzerinde hareket edebilen programlardır. Solucanlar sistemimizdeki bulunan dosyaları tahrip etme, makinenizi büyük ölçüde yavaşlatmak ve bazı gerekli programların çökmesine neden olurlar. Başta gelen iki tane tanınmış solucan çeşidi vardır. M S Blaster ve Sasser.
Bir bilgisayardan diğer bilgisayara kopyalayabilen yazılımlardır. Yani ağ üzerinde dolaşacak kopyalama işlemi gerçekleşir. En tehlikeli virüs çeşitlerinden bir tanesi, yani en zararlısı solucan denilebilir. Truva atı. Herkesin de bildiği üzere Trojan virüsü. Trojan virüsü bir program ile bilgisayarına yüklenen bu yazılım arka planda gizli olarak çalışır ve bilgisayarınızı oldukça zorlar. Şifreleri ele geçirmek üzere tasarlanmıştır. Truva atları virüslerden ve solucanlarda farklı olarak kendilerini kopyalayamazlar. Bilgisayarın yayılması için, bilgisayara yayılma, bilgisayara yayılması için e-posta eklentisinin açılması ya da bilgisayara indirilip yüklenmesi gerekir. Arka kapılar. Backdoor. Sisteme sızan bilgisayar korsanı o sistemde kalıcılığı sağlamak adına bazı yöntemler ver, bazı yöntemler ve programlar kullanır. Bilgisayar korsanlarının bu amaçla kullandıkları programlara backdoor denilmektedir. Yani arka kapı. Servis engelleyen saldırılar. Bu tür saldırılar kendine hedef olarak bilgisayar kullanıcılarını değil, internet hizmetini sağlayan kişileri ve kuruluşları hedef alırlar. Bazı çeşitlerinden söz, biraz söz edeyim isterseniz. Tipik servis engelleme saldırıları, ağ bant genişliğini sonuna kadar tüketme saldırıları, sistem belleğini sonuna kadar tüketme saldırıları, ağ yığın hafızasını sonuna kadar tüketme hafızaları olarak sıralayabiliriz. Yani bu servis engellemeye engelleyen saldırılar siber saldırılar diğer adıyla herkesin bildiği üzere. Türkiye'deki en büyük siber saldırı teşkilatı da Ay Yıldız Tim'dir. Mantık bombaları. Mantık bombaları herhangi programın içine yerleştirilen programlardır. Şartların sağlandığı durumlarda bomba patlayarak, yani patladığı için çalışarak sisteme zarar verir. Bombalar tüm dosyaları ve bilgileri silebilir ve sistemi çökertebilir. Bir diğer zararlı yazılımımız casus yazılımı. Casus yazılımlar. <clears throat> Kullanıcıdan habersiz olarak bilgisayar sistemlerine sızan ve kullanıcı hakkında özel bilgileri bu zararlı yazılım gönderen kişinin e-posta adresine kaydeden yazılımlardır. Üç tipine rastlanmaktadır. Adware, Spyware, Cookie yani çerezler. Adware'la başlayalım. Adware, bulaş, bulaştığı bilgisayarda reklam amaçlı etkinlikler başlatan yazılımlardır. Yani bir nevi reklam casusu.
Spyware. İnternet erişimini takip eden ve sunucularla paylaşan casus yazılımlardır. Çerezler. Cookie. Kullanıcının bilgisayardaki bilgiyi toplayan çok bilinen yazılımlardır. Bilgisayardaki bütün bilgiyi topluyor, senden habersiz gönderiyor. Olta saldırıları. Olta saldırıları zaman zaman çeşitli banka ve finans kurumları tarafından gönderilmiş gibi görünen, acil ve çok önemli konular içeriyormuş gibi duran sahte e-postalar internette yayılıyor. Bu e-postalarda verilen linkler aracılığıyla banka müşterilerinden kart bilgileri, kart şifreleri, internet şubesi şifreleri ve bilgileri isteniyor. Bu eylem açık bir dolandırıcılık girişimidir. Kesinlikle bu tür e-postaya yanıt vermenizi tavsiye etmem. Yani bu da bir nevi oltanın ucuna yemi atıyor, sudan çıkanı dolandırıyorlar. Öyle ifade edebilirim. Zararlı yazılım çeşitleri bu kadardı. Şimdi kısa bir videomuz var. Onu izletelim. Cin Ali ve Kullanıcı Savaşı diye adlandırdım ben. Şöyle başlayalım videoyu.
Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar, bir no tuşuyla bütün virüsler gidebilir. Yani akıllıca bir antivirüs sisteminizle virüslere karşı koymanız zor değildir. Virüsler ve zararlı yazılım arasındaki farklar. Maviye virüs, kırmızıya zararlı yazılım örneğini koyarak başladım. Virüs çalışmak için konak ya da sektör dosyalarına ihtiyaç duyarken zararlı yazılımlar kendi başlarına çalışabilirler. Virüsler taşıyıcı dosyalara ihtiyaç duyarken zararlı yazılımlar ağ üzerinden dosyaya gerek duymazlar. Dos, ağ üzerinden yerleşirler yani. Virüsler bulaşmak, çoğalmak, yayılmak ister. Zararlı yazılımlar ise daha çok köstebek misali. Bilgisayara girip burada uzun süre kalmak isterler. Benim videom bu kadardı. Sunumum bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ben Emir Yilmaz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.